Arkadaşlar merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu videoda sizlere güzel bir haberle geldim, müjdeyle geldim. Bana da zaten çok fazla mesaj atıyordunuz. E, takip edenleriniz vardı. Çekilişlerle alakalı bilgi vermeye geldim. Öncelikle bu çekiliş nedir, içeriği nedir, önemi nedir ondan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz artık gerek lisans, gerek orta öğretim, gerek ön lisans sınavları geride bıraktık. Hatta sıralamalar açıklandı, branş sıralamaları da açıklandı. Ve en önemli aşama olan tercih kısmına geldik. Niye en önemli diyorum? Çünkü hepimizin sınava girme amacı atanmak, devlet memuru olmak ve kendi ekonomik özgürlüğümüzü kazanmak için sınava girdik. Ve bunun sonucunda da zaten şu an en önemli kısım olan tercihlerdeyiz. Çünkü doksan puan alıp yanlış tercih yapıp farklı yere atanabilirsiniz ya da hiç atanamayabilirsiniz. Veyahut işte kendi alanınızda işte seksen yedi alıp sizin önünüzdeki bir kişinin e, gitmek istediği yere gidebilirsiniz doğru tercihle gibi gibi gibi. Yani ben her zaman söylerim, K P S S puanı önemlidir ama puandan ziyade tercih daha da önemlidir. Çünkü adeta tercih sizi bir amaca götüren şeydir. E, puan ise ona yardımcı olan bir vesiledir gibi düşünelim. O yüzden doğru tercih yapmak çok önemli. Ben de biliyorsunuz tercihlerle alakalı videolar paylaşmıştım ve o videolarda da <clears throat> sizin kafanıza takılan şeyleri elimden geldiğince cevaplamaya çalışmıştım. Ve bunun sonucunda da birçok arkadaşımıza tercih yardımında bulunacağımı belirtmiştim. Ve şu anda da zaten belli bir kontenjan kota var demiştim. İlk etapta yazan arkadaşlarım oldu. Onlar tabii hızlı davrandıkları için ve biraz da şanslı oldukları için onları dahil ettim kontenjanıma. Ama dolayısıyla kontenjan doldu ve dolduktan sonra bana inanılmaz derecede mesaj gelmeye başladı. <clears throat> Yani en son böyle yedi yüze yakın mesaj gelmişti. Sonrasını daha fazla sayamadım. yedi yüz kişiye tabii ki de aynı anda böyle yardımcı olmak pek mümkün değil. Gönül ister herkesin tek tek tercihlerini yapayım. Ama pek mümkün değil. Ben de böyle bir şey olduğunda hiç kimseye haksızlık olmaması adına kendimce şöyle bir karar verdim arkadaşlar. Aranızdan üç tane kişiye ücretsiz bir şekilde tercih <clears throat> danışmanlığında bulunacağım ve tercih yardımı yapacağım. Yani listesini birebir hazırlayacağım. Peki bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Çekiliş şeklinde yapacağız. Şimdi sizden şunu istiyorum arkadaşlar. Yapmanız gereken şeyleri adım adım söyleyeceğim. Bir YouTube hesabımı takip etmenizi istiyorum. Zaten birçoğunuz ediyorsunuz. Aynı şekilde Instagram hesabımı da takip etmenizi istiyorum. İnanç küçük harflerle C ile sekiz yüz seksen sekiz. Bu benim şahsi hesabımdır. Bunu takip etmenizi istiyorum. Ve devamında Instagram hikayenizde YouTube <clears throat> kanalımın linkini paylaşabilirsiniz. Bu linke de gerek benim YouTube hesabımdan, gerek şimdi açıklamaları ekleyeceğim oradan, gerekse benim Instagram'ımdaki e, bio kısmından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Orada paylaşacağım. YouTube linkimi paylaşmanızı istiyorum. Bir de Instagram adresimi paylaşmanızı istiyorum hikayenizde. İnanç sekiz yüz seksen sekiz C ile. Ve devamında aradan sekiz saat geçtikten sonra bana ekran görüntüsü atmanızı istiyorum. Yani aslında yapacağınız çok basit. Instagram hesabımı takip et, YouTube hesabımı da takip etmenizi istiyorum. Ve devamında Instagram hikayenizde hem YouTube hesabımın linkini paylaşmanızı hem de Instagram hesabını paylaşmanızı istiyorum. Ve sekiz saat geçtikten sonra arkadaşlar bana mesaj atmanızı istiyorum. Ekran görüntüsü paylaştığınıza dair. Ve devamında arkadaşlar ben size bir numara vereceğim. Örnek veriyorum, birinci mesaj atan kişi bir numara, ikinci atan iki numara gibi gibi gibi. Bu numara gidecek ve devamında ben bir çekiliş yapacağım arkadaşlar. O çekilişte Instagram adresimden takip edebilirsiniz. Orada da paylaşacağım zaten.
E, kime çıktığı gibisinden. Ve ardından o arkadaşların bana mesaj atmasını istiyorum. Şimdi bana yüzlerce mesaj geleceği için ben tek tek bulamayabilirim. O yüzden Instagram'daki hikayelerimi lütfen düzenli bir şekilde takip edin. Örnek veriyorum, ben işte çekilişte on beş numara çıktı. Ben mesajda on beş numarayı kime vermişsem o arkadaşım bana mesaj atması gerekiyor. Hocam on beş numara benim, haberiniz olsun diye. Zaten mesajlar da bende duruyor olacağı için ben girdiğimde göreceğim. Evet, ben bu arkadaşa on beş numarayı vermişim gibisinden. Ve aranızdan üç tane arkadaşımızı böyle seçeceğiz. Bunun sonucunda arkadaşlar size birebir ücretsiz bir şekilde tercih danışmanlığı yapacağım ve tercih listenizi birlikte oluşturacağız arkadaşlar. Hem böylelikle dediğim gibi üç tane kişi faydalanmış olacak. Belki hayatlarına dokunmuş olacağım. Hem de en azından bu alma işini biraz da benim inisiyatifime değil de tamamıyla şansa bırakmış olacağım ki burada da böyle bir art niyet olmasın. Kime denk gelirse ona dürüst bir şekilde yardımcı olabileyim diye. Dediğim gibi arkadaşlar bunları yapmanızı istiyorum. Çekiliş zaten <clears throat> Instagram adresimden de duyurulacak. Buradan da keza aynı şekilde duyurulacak. Yapmanız gereken şeyler Instagram hesabından, hesabınızdan benim YouTube hesabımın linkini ve Instagram hesabımı paylaşmanız. YouTube linkimi dediğim gibi bulabilirsiniz. YouTube sayfamdan, Instagram sayfamdan da bulabilirsiniz hakkında kısmında. Instagram adım da inanç sekiz yüz seksen sekiz C ile. Ayrıyeten bu Instagram hesabımla YouTube hesabımı da takip etmeniz gerekiyor. Bunları takip ettiğiniz takdirde zaten arkadaşlar ben de onları gözlemleyebileceğim ve ona göre üç tane arkadaşımıza ücretsiz bir şekilde yardımcı olacağım arkadaşlar. Onun dışında bu tercihlerle alakalı inanılmaz derecede soru geliyor. Ben birebir de özel olarak cevaplamaya çalışıyorum. Ya da elimden gelince yorumla, yorumlara bakmaya çalışıyorum. Ama bunlarla alakalı bilgilendirici videolar da gelmeye devam edecek. Merak etmeyin. Ee, özellikle mesela Sağlık Bakanlığı biliyorsunuz işte dün bir resmi gazetede yayınlandı. İşte tercih artık başlıyor. Çok kısa bir zaman aralığı kaldı. Yakında da kılavuz gelecek. Keza aynı şekilde farklı bakanlıklar da çok fazla alım yapmaya başladı. Yani bu süreç kritik bir süreç ve size de en doğru bilgileri aktarmaya devam edeceğim. O yüzden takip etmenizi istiyorum. Çekilişe katılma şartlarını da söyledim arkadaşlar. Bunları böyle hesabınızda, hikayenizde paylaştıktan sonra sekiz saat sonra da bana mesaj atmanızı istiyorum. Ekran görüntüsü. Ben de ona göre size bir numara vereceğim ve numaranın sonucunda da çekilişe dahil olmuş olacaksınız. Eğer çıkarsa da ben bunu Instagram hesabımdan duyuracağım. Duyurduktan sonra da bana yine diyorum mesaj atmanız gerekiyor. Hocam işte duyurmuşsunuz çekiliş sonuçlarını, atıyorum on altı numara benim e, vesaire gibisinden mesaj atın. üç tane asıl seçeceğim. iki tane yedek üye seçeceğiz. Asıllar eğer ki mesaj atmazsa hak yedeklere geçecek. O yüzden yedeklerin de bana mesaj atması gerekiyor. Çünkü asıllardan dönüş alamazsam yedek arkadaşlarımıza yardımcı olacağım. Dediğim gibi arkadaşlar, verdiğim gibi ben bir söz vermiştim. Bir önceki videoda çekiliş yapacağım diye. Ona dair bana inanılmaz mesaj geldi. Hocam ne zaman yapacaksınız? Hocam yaptınız mı? Bitti mi gibisinden. Ama ben de <clears throat> verdiğim sözü tutmak istedim. Her daim sizin yanınızdayım. Bunu biliyorsunuz ve bunu olabildiğince hissettirmeye çalışıyorum. Onun için de böyle bir şey yapmaya karar verdim. Umarım hepinizin şansı yaver gider arkadaşlar. Ee, çekiliş sonuçlarında zaten görüşürüz. Bir şey olursa da bana her zaman yazabilirsiniz. Her daim her konuda yanınızdayım. Bunu da bilmenizi istiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.